Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber yapmam gereken bir şey var abi, Brawl Stars'a girip bugün onu yapacağız. Ve video içerisinde sizlere çok da güzel bir turnuvanın haberini vereceğim. Böyle bomba bir videoya da like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değil mi? Hemen videoya geçeyim. Evet, bildiğiniz gibi arkadaşlar tüm kostümlerim benim tamam, anladınız mı? Yani bütün kostümler abi bende var bildiğiniz gibi ve 2-3 tane kostüm kaldı. Onları da tamamlamaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar ve kalan o sınırlı kostümlerden biri olan kostümü bugün sizlerle beraber alacağım. Kostümümüz tabii ki de Aşık El Primo efendim. Aşık El Primo'yu alacağım. Buradan göstereyim, Sevgililer Günü kostümlerinden biri. Özel savaşçı model, özel efektler ve özel kaplama diyor. 49 taş karşılığında bu güzel kostümü ne yapıyorum abi? Alıyorum. Babalar gibi hem de alıyorum arkadaşlar. Bugün bu kostümü deneyeceğiz. O ne lan? What? Çok iyi oldu. Diğer kostümlerimden de gelen şeyler oldu arkadaşlar. Gördünüz mü olayı? Piper'a geldi, Lou'ya geldi ve Poco ile El Primo'ya geldi. 10 numara oldu. Şu Piper'a gelene bakmak istiyorum. Abi videoyu devam edeceğim ama yaklaşık 2 milyon dolar ödül havuzu bulunan ve tamamen ücretsiz bir şekilde katılabileceğiniz büyük bir turnuva hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Snapdragon Pro serilerinde yapılacak olan Brawl Stars ve farklı oyunların turnuvalarında yıl boyunca tüm yetenek grubundaki oyunculara sayısız farklı oyunlarda arkadaşlar 2 milyon dolardan fazla ödül dağıtılacak ve bu turnuvalara katılım tamamen ücretsiz olacak ve turnuvalara katılmak için e-sporcu falan da olmanıza gerek yok arkadaşlar. Herkes katılabilecek ve katılıp bu ödülleri kazanma şansına erişecek. Aynı zamanda da bu turnuvanın heyecanını da yaşayabilecek. Snapdragon Pro serileri ya da kısaca SPS dünyanın en büyük multi oyun mobil e-spor yarışması. ESL Mobile olarak da abi bilinmekte. Qualcomm ve Snapdragon'un da ESL Mobile ailesine katılmasıyla yeni programda başlamış oluyor. Snapdragon Mobile Masters ile sadece oyun anlamında değil, tüm dünyadaki oyunculara sunulan turnuvalarda da program genişlemiş olacak. Bunun için oyuncuların öncelikle Snapdragon Mobile Open ve sonrasında ise Snapdragon Mobile Challenge'ı geçmeleri gerekmekte. Aynı zamanda turnuvalarda mobil oynanışın yanı sıra arkadaşlar LAN yani birlikte de oynama fırsatı verilmiş oluyor. Yani her oyun için bölgesel canlı finaller de yapılacak abi. Snapdragon Mobile Masters önümüzdeki aylarda başlayacak ve duyurusu da ayrıyetten yapılacak. Hem büyük ödülleri kazanmak hem de bu turnuva heyecanını yaşamak için istediğiniz herhangi bir oyundan birini seçip turnuvaya katılabiliyorsunuz. Her oyun iki sıralamadan oluşacak ve hepsinin de kendine özel bir ödül havuzu var abi. Zaten ben hangi oyun için ne kadar ödül kazanabilirsiniz şu an buraya koyuyorum. Ya bu kadar da fazla oyun çeşitliliğinin olması demek yarışabilmek için ve kazanabilmek için bayağı bir şansımızın fazla olduğu anlamına geliyor. Etkinlik Nisan ayının ortalarında başlayacak. Burada görmüş olduğunuz site arkadaşlar Snapdragon Pro Series'ın kendi internet sitesi. Aynı zamanda buranın linkini ben açıklamaların en üst kısmına bu videonun bırakmış olacağım. Burada o linke tıkladığınızda direktmen bu sayfa ekranınıza gelecek arkadaşlar. Kayıt olmayı ben size göstermeye çalışacağım. Şuradan abi ilk öncelikle Türkçe dil desteğinin olduğunu söyleyeyim. Buradan arkadaşlar İngilizce'yi buradan Türkçe yapabilirsiniz. Evet, şu an Türkçeyi yaptım. Buradan arkadaşlar ilk önce oyununuzu seçmeniz lazım. Zaten başta da yazıyla göstermiştim. Burada bir sürü oyun var ve bunların da kendine özel kendi ödül şeyleri var. Mesela 60 bin dolarlık Brawl Stars'a ben tıkladım. Brawl Stars'tan kaydolmak istiyorum. Burada Enter Play Win diyor arkadaşlar. Yani kayıt ol tarzında bir şey diyor. Buraya bastığınızda aşağıda görmüş olduğunuz gibi etkinliklerin burada kayıt olabileceğiniz kısımlarını görebiliyorsunuz. Burada en erken Nisan'ın 19 diyor arkadaşlar.
İlk etkinlik olaraktan gösteriyor. Mesela buna da Signa yani kayıt ol diyorum. Buradan kayıt olma tuşuna bastığımda görmüş olduğunuz gibi burada turnuva ile alakalı arkadaşlar bilgileri vesaire size hepsini veriyor abi. Burada bir sürü kurallar vesaire var. Buradan kuralların hepsini öğrenebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar gereksinimlerini tamamladıktan sonra giriş yap kayıt ol diyor. Giriş yaptıktan sonra dediğim gibi buradaki kısımları dolduruyorsunuz ve buradan da kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten kayıtların kapandığı tarihi vesaire gösteriyor. Burada her türlü bilgiye de ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Katılmanın tamamen ücretsiz olduğu bu turnuvaya kesinlikle ben de abi sizlere öneriyorum. Katılmayı mutlaka unutmayın. Açıklamaların en üstüne de dediğim gibi linki bırakacağım abi. Ben Snapdragon Series'ın internet sitesinin kayıt olmanız için gereken linkine linke tıklayıp kaydınızı bence yaptırın diyeyim. Hemen videoyu devam edelim. Abi süper oldu. Piper'a bu emojinin gelmesi bayağı iyi duruyor. Şöyle sinirlenmenin yerine bunu kullanabilirim. Bakalım nasılmış. Vay.
I'm sugar and spice.
İkisi de birbirine benziyor aslında arkadaşlar ama gerçekten güzel gibi duruyorlar. Güzel oldu bence. Yani hatta şunu bir deneyelim ya arkadaşlar. Tamam, bir tane çarpık sahilde bir Piper show yapalım, bunu bir deneyelim. Evet, ilk maçtan Piper'la yargı dağıtacağım ama arkadaşlar kesinlikle bu kostümü aldığımda hani böyle bir pin verileceği aklımda gelmedi.
I'm sugar and spice.
Çok tatlı oldu, o yüzden şu an karşıda bir afık var. Afık kalmasını beğendim. Vallahi arkadaşlar benim için garip oldu açıkçası. Sevindim de iyi ki de almışım kostümü. Atamadım mı? <laughs> Yani hiç beklemiyordum. Dediğim gibi çok tatlı oldu abi böyle bir şeyin olması. Sevindirdi açıkçası.
You're welcome.
Hiç beklemediğim bir şey oldu yani anlayacağınız. Şöyle bir daha atalım bunu. Çok da güzel bir kostümümüz olmuş oldu. Ay pinimiz. Hiç böyle bir dediğim gibi şey yoktu kafamda böyle verirler falan diye. Güzel oldu yani. İyiydi yani, hoş yani. Burada. Hocam git ya. Vallahi git birader ya. Ne oldu? <laughs> Moruk. Moruk. Oha be birader be. Şunu vur Allah aşkına, Stu'yu vur ya. Bak benim burada tek alamayacağım karakter Stu. Stu'yu al yeter. Stu'yu al yeter moruk. Sizce bu mu daha iyi? Cadılar Bayramı'na özel gelen kostüm mü daha iyi diğeri mi arkadaşlar? Onu bir yazın. Bakalım kim hangisini daha iyi biliyor. Ne yapıyorum bu ya? Abi ya. Manyak nasıl dodge'luyor beni ya, gördünüz değil mi? Ama güzel mantık hocam. Ben sevdim bu mantığı. Oyun bir donuyor şu an.
Oh, too bad. Well, I you can play it. Oh, my star.
Amen. İyi bari. Shelly ne yaptı orada? Ultisi nereye gitti Shelly'nin bilmiyorum. O bizim Mortis Shelly'e falan ulti vermeye gidiyor. Kral herhalde.
I'm sugar and spice.
Keks ya, tam kek. Kek bizim kardeşimiz. Kek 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 kek. Üf.
Oh, me.
Üf. Şurada kırayım da arkadaşlar. Herkesin gözü gönlü açılsın ya valla. Oğlum ne oluyor lan orada? O da yedi. Güzel. Gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş. Fena bir maç geçiyor desem doğru olur herhalde. Şöyle bir atalım bir tane daha. Pilimizi boşuna mı aldık yav dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Tamam, bu da gitti.
You're welcome.
Şurada kırdım. Hayır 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 hayır. Oğlum yapma ya. Gale, Gale. Oh, ağlayacağım.
I'm sugar and spice.
Tamam hadi. Abi o kadar iyi oynadım ya. Her yeri kırdım lan oğlum. Ayıptır be birader. Vallahi insan saygıdan gol yer ya. Vallahi bak. Atman lazım moruk. Ya. At artık, at lütfen at. Lütfen at. Taşımaktan belim ağrıdı. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum belim ağrıdı bak. Şaka değil yani bu. Ay. Oğlum öyle öyle niye gittin öleceğini bile bile ya manyak. Atman lazım moruk hadi. Ya. <laughs> Yapma ya. Kör olacağım ben yemin ediyorum bak. Şuş şuş sakin ol tamam. Sensin moruk sakin ol. Topu at topu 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 topu. Abi topu kimse atmıyor inanılmaz ya. Topu atsanız oğlum bana. Topa gel. Attım mı? Attım mı? Babuşlar gibi. Hayır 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 hayır. Aa, gol. <laughs> Tamam arkadaşlar ultra saçma bir maçtan sonra burada Aşık El Primo'yu alacağım. Aşık El Primo'yu da aldım abi. Hemen seçelim bir maça girelim. Maça girdim arkadaşlar. Bu arada size göstermedim ama bir de pini vardı bildiğiniz gibi. Pinini de aldım. Hem şöyle göstereyim sizlere de. İnanılmaz da güzel bir pini var. Yani bu videoda bayağı bir şey gösterdim. Ben turnuvanın 2 milyon dolar ödüllük turnuvanın duyurusunu yaptım. Hiç beklemediğim bir şekilde pin falan da aldık abi bu videoda. İlginç şeyler oldu arkadaşlar ya bu videoda açıkçası. Gerçekten hiç beklemediğim şeyler falan oldu yani. İnanılmaz. Hoştu. Evet güzel. Aşık El Primo kostümü de güzel bence. Özellikle ultisi güzel ya bunun. Tabii ultisi güzel. Woohoo! 200 IQ usta mı? Ne? Ne? 9 kupada ne? Güzeldi gol.
Time for a field trip.
Öf öldüm ama yaşayabilirdim orada. Poco can atsana. Poco Poco gol mü geliyor ve gol gelmedi. Lan Crow durdu nasıl yemedi? Allah Allah ilginçti. Şöyle ben bir pinini daha atalım arkadaşlar. Görün böyle kalpli kalpli çok güzel tatlı bir pini var ve gol geldi 900 kupada. Randomlarla win. Al arkadaşlar son bir maça daha gireceğim. Birazcık kısa olduğunu hissettim. O yüzden bir maça daha girme gereği duydum. Karşıda 3 tane tank var. Benim için iyi. Valla bak benim için bayağı iyi. Oha o neymiş lan? Manyak oynadı adamlar. Öf, çok iyi oynadılar. Çok iyi çok iyi bravo. Evet güzeldi arkadaşlar. Golümüzü attık. Hızlı geçiyor maçlar oğlum. 9 kupada giriyoruz. Random giriyoruz. Neden bu kadar kolay geçiyor anlamıyorum.
Bye bye. Boom. Güzeldi. Valla müthiş yani. Burada arkadaşlar içerik köşesinde destek kısmını usta yazmış bir şekilde bu videoyu da noktalandırıyorum. Umarım verdiğim bilgiler işinize yaramıştır ve videoyu beğenmişsinizdir. Turnuvaya kayıt için mutlaka açıklamaların en üstündeki linke tıklayıp kaydınızı tamamen ücretsiz bir şekilde yapmayı unutmayın diyeyim arkadaşlar ve videoyu noktalandırayım. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.